Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Shen'e karşı Teemo oynuyoruz. İlk atış ürünü denemeye devam ediyorum. Bu sefer tırpan da aldım. Ürünlerden de ayakkabıyı bedavaya getiren ürünü girdim. Kasabileceğimiz maksimum parayı kasacağız arkadaşlar. Olabildiğince beleşçi ürünler girdim. Zaten görmüşsünüzdür.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Karşımıza kolay bir matchup var. O yüzden zaten bu kadar rahat bir şekilde tırpan alabildim. Karşımızdaki Shen'in de Naruto Uzumaki.
渦巻きナルト だってばよ。
Gel buraya Dattebayo. Bir daha geldi Dattebayo. Güzel. Yandan da minyon kaçırmamam lazım özellikle. Çünkü tırpan aldık. Tırpanla çok minyon almam gerekiyor. Bunu tamamlayınca hedefimize ulaşmış oluyoruz. Bir tane daha vurayım. Okey. Bakalım bu oyun ani hasar kasmak istiyorum. Luden almak istiyorum. Luden Lich bu an yapasım var açıkçası. Shen'i erken oyun dışında birebir de kesmeyi düşünmüyorum. Büyük minyon almazsak biz nasıl gold kasacağız ya? Şöyle yapalım. Vay var. Auto Q. Bir tane daha auto. Yok. Bizim Kassadin oyun başında mid'e gank atmazsan trollerim tarzı bir şeyler yazdı. Oyun başından beri de ağlıyor. O yüzden mute attım o çocuğa ben. Şu kalkanı geçsin. İlk atışı kullanacağım. Bir tane daha. Bir tane daha belki. 16 gold. Tertemiz. Adam vurduğumuz hasara bakın. Bir de aldığımız golda bakın. Tokatı yedin Dattebayo. Aynen. Şöyle hasarımı vurayım. Güzel. Bu adam hala burada. Okey. Hala tarıyor. Kanka bence de scuttle'ına git. Fena değil. Adamın flash'ını aldık. Gayet güzel. Auto Q. Benim flash'ım yok. Vi bir tur daha deneyebilir. Dikkat edeceğiz. Ya kanka. Kabak tadı vermedi mi sence de? Tarayıcısı da yok yani. Şu an çıkmaktan başka hiçbir çaresi yok. Oynayamaz üzerime. Bu çocuğun bana E atmasını sağlayabilir miyim? Gank yemeden. 5 level oldu. 5 level olmasaydı flash'la kesebilirdim. Adam kılıcından uzaklaşmıştı. W'ye muhtemelen yetişmeyecekti. Yine de sıkıntı yok. Üstünlüğü kurmaya devam ediyoruz. Vi çoktan base atmış olması lazım. Atmadıysa tamamen sapıklıktır. Çünkü topside'da alabileceği herhangi bir şey yok. Bir süredir. Buna gelecek. Auto Q, auto. Niye şey kullanmıyor ki, W'sunu kullanmıyor? Takaslardan rahat çıkmak için kullanması lazım. Sanırım base atacak. Biraz beni baitlemek istemiş olabilir. Bu arada ben base'i koyarım burada. Ayakkabıya ihtiyacım yok Shen matchup'ında. Yani aslında var, her matchup'ta ayakkabıya ihtiyacınız var da. Ben Shen'den korkmuyorum ya. Almış ayakkabıyı. Ace'ini dodge'larız. Şu Shen'in 6 level olduğunu pingleyeceğim. Dikkat etsinler. Vi mid de. Lane benim üzerime itiyor. Herhangi bir sıkıntı yok benim için. Üzerime atabilir. Geri çekileceğim.
Takıma ping attım valla. Bu Uzumaki Naruto kardeşimiz Roam'a gidebilir. Minyon almaya yaklaşmıyor ki. Yaklaşsa kafamda bir şey var. Mantar yedireceğim de bu çocuğa. Şöyle bana E at. Ha, E atmadı. Ben dedim bana E atar, o sırada mantarı da yer dedim de. Saldırmayı tercih etmedi. Sanırım White Upside'e yürüdü. O yüzden şuraya bir totem atsam güzel olur. Bir de 6 level olmuş olabilir. Hatta kesin olmuştur ya. Aynen. Bakalım. Aynen. Çocuk bana gank atamıyor. Tilt olur bu çocuk. Vi gankinden kaçamıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle alt levelden sonra size direkt tutuyor. Tuttuğu gibi de ölüyorsunuz. Auto atak, Q auto atak. Oh, çok güzel hasar atıyoruz. Vi base'ini koydu. Ignite'ım da var. Ben artık lane'i pushlayacağım ya. Pushlayacağımız evreye geldik. Bu çocuk köşeye sıkıştı. Gel buraya. Şöyle auto Q. Mantarı da yese yemedi. Bir tane daha mantar. Bir yandan çaktırmadan lane'i itiyorum. Bir yandan adamı mahvediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Öldü. Kule altı tauntlamak istedi. Tauntladı da. Ama bana mı geliyor? Yo, gelmiyor. Ben burada base'imi atarım. Şöyle bakalım, 200 gold'a ihtiyacımız var. Daha bunu alamayız. Lich puan alacağım. Bir tane şöyle AP'mizi alalım. Ayakkabımız dakika kaçta gelecek? 11-15'e kadar düşmüş. Bu arada Latte Boy deyince bu son videonun muhabbeti de geldi. Önceden de bu tarz bir şey yaşanmıştı. Bir videoda çok fazla Latte Bayo dedim diye işte yorumlara o kelimene niye onu kullanıyorsun, çok iğrenç, itici, bla bla tarzı şeyler yazanlar olmuştu. Son videoda da paşamı kullandım birkaç kez. Ona çok irite edici, işte takipten çıkıyorum paşam dediğin için falan yazanlar olmuş. Arkadaşlar ben kendi eğlendiğim şekilde oyunu oynuyorum. Kendi eğlendiğim cümleleri kuruyorum. Gün içerisinde ettiğimiz muhabbetlerde ağzıma takılan şeyler olabiliyor. O günde video çektiğim için tabii ki. İlla ki videoda da kullanmış oluyorum bunu. Ben eğlendiğim şekilde konuşur, eğlendiğim şekilde video çekerim. Benim konuşma tarzım hakkında, söylediğim şeyler hakkında yorum yapmayın. Açıkçası bu eleştiri değil çünkü. Bu yani ben kimsenin kafasına silah dayamıyorum. Videomu izle, videomu izleyip paşam dememi 20 dakika boyunca dinleyeceksin falan demiyorum kimseye. Eğer videolarımdan keyif almadığınızı düşünüyorsanız zaten izlemezsiniz. Bu kadar basit. Ben kamu kuruluşu değilim. Ben burada eğlenceme bakıyorum. Eğlenmiyorsanız zaten izlemezsiniz. Burayı da atalım. Bunu herkes için söylemiyorum arkadaşlar. Yani söylediğim kitle belli. Herkes üzerine alınmasın yani. Burayı keseceğiz bu arada. Flashlayacağım da kimin kafasına flashlıyorum? Flashlamayacağım. Kassadin şimdi kafama ping atsın diyeceğim de ben Kassadin'i zaten mütlemiştim oyun başı. Şu çocuk dünyanın en toksik çocuğu arkadaşlar. Oyun başı kayıt başlatmadım da. Hani lobide bayağı şey yaptı. Ne yapıyorsun lan deli? Lobide işte bana oynamazsınız oyun trollerim şöyle böyle tarzı şeyler yazdı. Ben dedim ki adamsan trolle, kimi kimi trollüyor. Ne yapıyorsun sen? Uzumaki Naruto.
Öldün. Buna da Q koyacağım. Bu da ölecek. Vay'ı keselim o halde. Hala kuleyi ben tanklıyorum. Ah. Misclick attım. Güzel güzel kestik hepsini. Bayağı güzel oldu yalnız ha burası. Ben base atayım. Burada durmanın bir mantığı yok. 88'e 47 milyon. 2 kat diff'i koyduk arkadaşlar. 2-0-4 oynuyoruz. 9 skorda 6 katkımız var. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Bir anda gold kastık ya. Buradan 200 gold gelmiş yaklaşık. Üzerine bitirelim. Ayakkabımız da bitecek. Üzerine bir tane Lich Bane çekelim ama ben şunu çekmek istiyorum. Şuna gold'um yetiyor mu? Yetmiyor. Gerek yok. Benim sevdiğim ejder var. Bizimkiler onu alabilir sanırım ya. Kassadin iyi durumda. Graves iyi durumda. Nami de yardım eder. Şu mantara baitliyorum. Kestik. Adama birazcık yüz verdik. Yüzü bulunca bize saldırdı. Güvenmesin kendine o kadar. Çok güzel. Bizim bu arada item de bitti. Lich Bane 425 gold. Daha fazla itsem mi? Aslında Lich Bane'ı bitirebiliriz ya. Biraz minyon alırız. Biraz şuraya şey yaparız. Bir bakalım. Bununla 400 hasar atmışız. Ne kadar güzel. Bununla 228 gold kazanmışız. 268 de hasar atmışız. Map'te kimse gözükmüyor. Ben burada biraz trollüyor olabilirim. Bir wave daha etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ani hasarımızı test edeceğiz. Luden Lich Bane bizim ani hasar etkenimizdir. Bu ikisiyle bakalım ne kadar gold kasıyoruz. Tabii şu an bizim item gitti. Sanırım birisi mantar yedi. Shen mantar yemiş olsa gerek. Şu an deneyeceğiz. Bakın dakika 15 olmadan 2 item bitirdik. Bayağı iyi bu. Base mi? Ay base diyorum. TP mi atıyorsun? Kuleyi alırım. Benim amacım zaten kasabileceğim maksimum gold'u kasmak. Bakın şöyle mantarı kullanıyorum. Q da 2 kullanmamışız. Bu çocuk da mantar yedi. Seni de keserim. Bu kuleyi almam engel olamaz. Şöyle kafamıza yiyeceğimiz herhangi kritik bir skill var mı? Yok. Şöyle W basıp bilerek kuleye vurdum. Lich Bane çalışsın diye. Lich Bane varken kuleyi hızlı almanın yollarından bir tanesidir. Bu adamda ayakkabı var mı? Küçük ayakkabı var. Yetişemez bana. İstediği kadar kovalasın. Ben base'e kadar kaçarım. Hatta şu mantarı yersen yol üstü. Ya da şunu. Ekstra gold kasarız. Bunu şimdilik satmıyorum çünkü bize 7 AD veriyor. Bir de vurdukça 3 can çekiyoruz. Satmak için acelemiz yok. Gold'a ihtiyacım olduğunda satarım. 180 gold'a satıyoruz. Bir de üzerine bu 100 milyon tamamlayınca 350 gold'umuzu alıyoruz. İtemin kendi parasından fazlasını çıkarıyoruz. Alacağımız eşya kesinlikle Rabadon olacak. Bir tane kontrol tarayıcı alalım. Dakika 16'da 146 milyon 404 skor mükemmel arkadaşlar. O Kassadin gitti onu kesti. Ben bu hasarın Vayne üzerinde veya Tristana üzerinde denemek istiyorum ya. Hatta Morgana üzerinde de deneyebiliriz. Adam 7 level kalmış. Morgana öldü. Bir bot lane'e gidelim. Lich Bane 121 vurmuş. Luden 231 vurmuş. Az vurmuşlar ama oyun uzadıkça vuracağımız hasar artıyor zaten. Ben Kai'Sa senin minyonunu almak istememiştim. Ben Vayne'i alıyorum ya. Base mi attı o çocuk? Aha burada. Bota gelir. Gelir. Gelirsin gelirsin. Nereye gidiyorsun lan sen? Totem de yok burada.
Vayne paşam. Neredesin? Kurt alıyor muhtemelen. Bakın şuraya bir mantar atacağım. 11 level olmuş. Takıma yardıma gitmem lazım. Bu adam bir de kalkan yayı bitirmiş. Beni kesebilir. Şöyle biraz geriden oynayalım. Shen top'ta mantar yiyor. Bizim ilk atış gitti. Mantardan bu arada çok az gold geliyor ya. Mantardan gold gelmiyor yani. Şu minyon da ölsün de 13 level olup Q fullleyeyim. Olamadım. %100 yazacak değil mi? %100 yazıyor. Ben top'a çıkmak istemiyorum ya. Ben hasar denemek istiyorum. Bu arada oynadığımız elo Plat 3 veya Plat 4 arkadaşlar West'te. Çok düşük elo'larda denemek istemiyorum. Ne kadar işe yaradığını gerçekten ölçmek istiyorum. O mantarı yiyecek bu arada o turist. Yemedi. Ejder çıkıyor. Burada illa bir fight dönecek. İlk atış vermek istemiyorum. Şu mantarı bilerek attım. Mantara saldırsınlar. Aha. Gel buraya Vayne. At taklanı. İlk atış vermek istemiyorum ya. Biraz geriden. Oo, bir dakika. Bir dakika. Çok fena box dedik. O kadar box dedik ki ilk atışın tamamını kullana... Oo. Aşırı fena ani hasar çıkarmıyor muyuz? Mavim var da. Mavimi almayacağım. Yetişebilecek miyim? Herkesi kazanayım şundan. Ah be. Bir tane Q atayım. Q'dan da 29 gold geldi bu arada. Hiç fena değil. Auto atak Q auto atak atsam bu çocuğu yamulturum ben. Şöyle W basıyorum. Diş puan tetiklemek için. Burada adam var. Morgan olmasaydı koyacaktım kafasına. Şu an çok güzel hasar atıyor. Rabadon bitti mi? 100 gold. Şunu aldığım an bitiyor. Ani hasar Teemo karşıda kırılgan şampiyonlar varsa çok güzel gidiyor. Öldük. O kadar kitle kontrol yedik ki o çocuğu da kesemedik sanırım. Bir de can geldi. Neyse aldık ondan asistimizi. Rabadon'u çekeyim. O mantarı yesin. Adam yamuluyor ama ölmez şu an. Kalkan yayıyor evet. Güzel, ondan da asistimizi aldık. Bir tane şu an artık ya şunu satacağım. Şununla işimiz yok bizim. Kara mühürü çekmemiz lazım. Kara mühür lazım bize. Platelo'da dakika 20'de 3 eşya bitirdik. Eşyalardan bir tanesi Rabadon olmak üzere, bir de üzerine ayakkabımız var. 4 slotumuzu doldurduk. Kaldı 2 eşya. Sen neden tapı kaybettim diye soruyormuş. Doğru söylüyor. Adamda niye Oracle yok? Yani tarayıcı yok. Tarayıcı alması lazım Teemo'ya karşı. Olmaz öyle Shen paşam. Paşam.
Bu biraz inatlık bir durumdu. Benim ilk atış gitti ama bu çocuk ölür. Çünkü çok hasar atıyorum. Çokun çoku atıyorum hem de. Bu çocuk da öldü. Oto atamız 400 vurdu. Sana bir Q çakalım, sen de öl. Sana vuralım, sen de öl. Vurduğumuz 400-500 diyor arkadaşlar. 6 stack karamürümüz de oldu. Buradan kaç AP geliyor? 39 AP geliyor. Benim bir yere pusu atıp ilk atışı kullanmam lazım ya. İlk atışın gerçekten oto atak Q oto atak kullanmadan olmaz yani. Şu an çünkü almam gereken tüm ana eşyalar var. Bir test yapmamız lazım. Şuraya mantar atacağım, öne atmayacağım. Buraya birisinin gelmesi lazım. Tristan oradan geçti. W'sunu kullandı. Tristan'a koşmak istemiyorum. Aha, Morgana. Şuraya da mantar atacağım. Aha, geliyor. Oo, of! Teke bak. 89 gold geldi. Ignite'ı şeyden dolayı saldım. Bir anda çok gold alayım diye saldım da Ignite'e hiç gerek yoktu yani. Gold anlamında da gerek yoktu. Zaten auto attack Q auto attack tek yemiş. O incecik hasara da ihtiyacım yokmuş. 30-40 hasara. Budur ya, budur. Yemin ediyorum şu build'i kasmayı çok seviyorum da her maç gitmiyor işte. Ben bu build'i arkadaşlar dediğim gibi West'te Plat 3 Plat 4 yolda kasıyorum. Yani alt yollarda kesinlikle kasabilirsiniz. Karşı takım kırgansa, karşı takımda çok fazla tank yoksa ben bir tek Shen'i tank gördüm. Shen'i ignoreladım. Yani görmezden geldim. Bu build'i kesinlikle kasabilirsiniz. Tabi takım çok geri ise biraz sıkıntı oluyor. Takım ortalama haldeyse kasmanız daha iyi. Takımı bir ölçün tartın. Zaten Luden'i alana kadar dakika 7-8'i geçiyor en azından. Çok öne geçseniz daha iyi. Bir takımın haline bakın. Eğer aşırı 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 böyle sadece mantar oynamanız gereken maçsa şunu tekleyeyim. Öldüm. 119 gold aldım bu arada. Hiç fena değil. Ay, Tristana kill de bana kaldı. Şunu bitireceğim ya. Mantar yedi o. Güzel. 7 stack oldu. Ondan da aldık 9 stack. Ondan da aldık 11 stack. Mükemmel. Şimdi alacağımız eşya arkadaşlar Shadow Flame olacak. Ya Void ya Shadow alınır zaten. Biz Shadow Flame alacağız. Normalde pot almak isterdim de Shadow Flame bitmeden pot almayacağım. Kaç gold lazım? 800 gold lazım. Kaçıranlar olmuş olabilir diye tekrardan söyleyeyim. Geleceğin pazar ürünü var arkadaşlar. 265 gold borç alabiliyorum. O yüzden item 1000 gold istemiyor da 800 gold istiyor. Vayne biraz tehlikeli. Birazcık büyü direnci var. Bir de üzerine kalkan yayı var. Q Vayne'i atmazsam beni mahvediyor. Saldırın. O Kassadin ölebilir. Oo, benim ilk atış gitti ama. 14 gold. Bakın mantardan gelen gold da bu arkadaşlar. Aha, Vay da öldü. O da öldü. Bizim takım oyunu bitirecek bu arada ya. İlk atışım geldi. Oto'yu nereye attım ben? Bu arada tek Q'yu öldü adam. Ben Oto'yu kuleye buldum bu arada. Kanka sen kimle flörtleşiyorsun ya? Gözünü seveyim. Bir istatistiklere bakalım. Çok serisinden. Luden 2K, Lich Bane 2K. Rune hasarlarını zaten gösterebiliyorum oyun sonunda. İkişer K hasar atmışız, gayet güzel. Oyun uzamadı bile. Rune'un durumuna bakacağız arkadaşlar oyun sonu. Şimdi bir hasar grafiği yapıp videoyu kapatalım.
Bu maçta plat 3 olmuş bu hesap arkadaşlar. S artı kazandık. Maksimum hasar tabii ki bizde. Hangi build'i kasarsak kasalım. 26K hasar atmışız. Bize en çok yaklaşan Graves olmuş. <laughs> Shen'de 4K hasar atmış. First Strike'la arkadaşlar 1100 hasar atmışız. Yaklaşık 800 gold kasmışız. Onun dışında ikinci taraftan Cheap Shot girdim. Bu da eşit hasar atmışlar resmen. Şu gün çok güzel. Teemo'nun Q'suyla da çalışıyor, mantarıyla da çalışıyor arkadaşlar. Treasure Hunter'dan bize ekstra gelen 550 gold var. 550 buradan. 800 de buradan diyelim. 1350 gold arkadaşlar. Sadece ürünlerden kazandık. Bu bize 4 kill parası yapar arkadaşlar. 4 kill parası da hiç az değil. Maça göre alınabilecek bir ürün. Eğer karşınızdaki eşleşme kolaysa, bir Kayle eşleşmesi, bir Shen eşleşmesi ya da bir Garen eşleşmesi gibi hani ilk atışınızı bozacak eşleşmeler yoksa kesinlikle alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz fikirlerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.